İletişimden bahsettin sunumun içerisinde ve e, bizim bu sene yaptığımız çalışmalarda genellikle proje yönetimi alanında iletişimin çok önemli bir e, argüman olduğunu sürekli vurguladık. Şimdi fiziksel bir ortamı paylaşmayan şirket personelleri bu problemleri yaşamaya devam ettiği sürece projenin verimliliği konusunda e, nasıl bir tasarrufta bulunabilirler? Ya da bir proje yöneticisi bu konuda nasıl bir, e, bir şeyler yapabilir?
Yani öncelikle zaten burada sorunu tespit edebilmek çok zor. Ee, eğer hedefleri Smart'a vere, Smart'a uygun verebiliyorsanız ve o kişinin performans takibini aslında e, çok net K P I'ler üzerinden yapabiliyorsanız buradaki öncelikle verimlilik düşüşünü çabuk görebilirsiniz. Ama bu verimlilik düşüşünü kök sebebine gittiğiniz zaman bu nereden kaynaklanıyor? Bunu çözebilmek işte biraz önce bahsettiğim konu oydu. Mimiğini görmüyorsun, tavrını görmüyorsun, sen konuşurken suratını ekşitiyor mu görmüyorsun. E, dokunmadığın bir insanın duygularını, hislerini ve acaba onun verimliliğini neyin etki ettiğini bulmaya çalışıyorsun. Sadece iletişim değil, o kişinin evde de başka sorunları olabilir. E, bu sebeple eğer performansında ve veriminde düşüş olduğunu gördüğünüz bir çalışandan bahsediyorsak, proje ekip üyesinden bahsediyorsak, onunla bu konuyu çok açık ve net konuşmak gerekiyor. Çünkü uzaktan çalışan bir kişi için bunu daha soft yapma şansınız yok. Zaten home office dediğiniz veya uzaktan çalışma dediğiniz şeyde şirketin bir avantaj sağlamasını istiyorsanız, bazı şirketler çünkü home office şu şekilde uyguluyor. Yani şirket haftanın bir günü bütün şirketi dışarıya çıkartıyor. Ve o gün şirketi çalıştırmıyor, o gün servis çalışmıyor, yemekhane çalışmıyor vesaire. Belki böyle yöntemlere gidebilirler. Yani bunu bir esnek yanak gibi değil de artık haftanın belli günleri hadi evden çalışalım ama gidilebilir gibi düşünüyorum. Ama dediğim gibi inanılmaz köklü değişiklikler beklemiyorum. İnsan çünkü normale daha çabuk döneriz gibime geliyor.
Proje yöneticisi olmak için neler yapmalıyız? Bu yönde öğrencilik hayatında hangi yönlerde kendimizi geliştirmeliyiz? Ve şuna bağlıyorum. İyi bir proje yöneticisi olmak için yeni mezun birine ne gibi tavsiyeler verirsiniz?
Endüstri mühendisliğimi takip edebilirler.
<laughs>
Ee, aslında şöyle, yani bir proje yöneticisi olmak isteyen birisi için cidden çok zengin kaynaklar var. Yani YouTube'da da çok zengin kaynaklar var. Proje yöneticisi neler yapar, nasıl yollar izler gibi. Ama proje yöneticisinin sahip olması gerektiği en önemli özellik bence sosyallik. Çünkü iletişimin yüzde doksan, ya iletişimin yüzde doksan olduğu bir iş düşünün. Ee, işinizin yüzde doksanı iletişim olacak. İletişimi sevmeyen, e, masa başında oturmayı daha çok seven ve masa başında iş çıkartmayı daha çok seven biriyseniz eğer proje yöneticiliği size çok uygun olmayabilir. E, proje yöneticiliğinin çıktısı aslında çok gözle görülebilen çıktılar değil. E, arkada birçok iş yaparsınız ama ön planda sunduğunuz şey diğer departmanların sunduğu kadar net çıktılar değildir. E, dolayısıyla amacınız ve karakteriniz böyle çıktı görmeye odaklı bir şeyse proje yöneticiliği size daha e, sanal gelebilir. E, Burada karakteriniz buna uygun mu diye değerlendirmek lazım. Ama bu yola girmeye karar verdikten sonra e, dediğim gibi gerekli kaynakları takip etmekte fayda var. Endüstri mühendisliğimi bu arada şakasına söylemedim. Endüstri mühendisliğimi bu konuda direkt proje yönetimi üzerine koçluk programı olan gönüllü platformlardan bir tanesi. E, işte iki haftada bir buluşup proje yönetimi konuşuyoruz ve buluştuğumuz arkadaşların hepsi öğrenci. E, Öğrenciyken bu bilgiyi alabilmek için bu tarz platformların içerisinde bulunmak çok önemli. Ee, bir diğer konu bence eğer kulüpçülük faaliyetiniz varsa, öğrenciler için söylüyorum. Öğrenci kulüplerinde görev aldıysanız ve öğrenci kulüplerinde bunu yapmaktan zevk alıyorsanız proje yöneticiliği size çok uygun olabilir. Ee, şu an bence bu söylediklerimi ve nereye gelmek istediğimi şu an bu organizasyonu yapan proje ekibindeki arkadaşlar çok net kendileriyle bağdaştırabilirler.